İnşallah berikinler de, berikinler de incirdir de.
Dökülmez de.
Mis gibi.
Anam inciri. Oynadı onlar.
He. Babam.
Aa, kaldırdık sinek.
Sinek.
Gebertirim bak.
Babacığım, ta nereye çıkıyorsun oğlum?
Manyak de.
Gel. Bak kim gelmiş bize. Nuri amca gelmiş.
Gel sana da salıncak koyayım. Aman şey sandalye. O da sandalyede dursun hemen.
He. Burada mı?
Tabii buradan bize olan tüy yollar şimdi o.
Ha, iyi şuraya getirelim madem. Bu ben nerede tahta? Ha orada.
Şu sandalyeyi alalım. Hırt diyor bak zaten biliyor her şeyi. Bu her şeyi bilir. Heh. Telefonumu da ver. Heh. Şimdi ver.
Heh.
Paki gel. Paki gel.
Gel. Gel sandalyeye. Heh.
Ver. Gel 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 gel. Gel. Heh. Bakar o. Her, her lafı anlayan bir çocuk bu. Yok orada bir şey yok.
Islatır.
Yok şimdi çıkardım ya.
Ha, ha, <laughs> çok güzel.
Hayır, terlemiş ıslatır diyor. Alın
Ha.
Sağ ol, sağ
birer tane.
Şey ıslatır evet.
ol. İbrahim nasıl, çocuklar nasıl, iyi mi herkes?
Sıcak baba. Sen otur oğlum. Tamam.
Mehmet sen bu, bunu mu içeceksin çay?
Ha?
İyiyiz, iyiyiz.
Fark etmez.
Böyle mi içiyorsun?
Burak
Dur.
Her yol Ankara.
O Ayşe içiyor.
Antalya'da, biz buradayız.
Bunu da abin alsın.
Tamam.
<laughs>
Çakıl.
Babam.
Aa, öyle mi?
Afiyet olsun babası.
İyi hadi hayırlı olsun.
Afiyet olsun babacığım.
Hayırlı olsun güzel Allah'ım.
Hmm.
Tebrik ediyorum. Çok öpüyorum. Tamam. Hadi bakalım.
Yüzünü bozulma selam diye.
Hoşça kal. Sağ ol. Sabah yakın düğünü varmış.
Hmm.
Gülhan arayan.
Ha.
Hmm.
Hmm.
Allah hayırlı geçen ömür versin.
yirmi üç Eylül'de.
Hayırlı olsun.
Bizim de bugün şey, ekin suyumuzun kulak burun boğazı da çocuğuna doktoruyla evlenecek.
Hı.
Kendi çocuk bölümünü kazandı.
Babam, oğlum, canım.
İşte bu, bugün akşam kınası var. Haftaya da düğünü var otelde.
Afiyet olsun babacığım.
Aa, Ayşe ne verdi?
Ah.
Evet.
Ayşe ne verdi?
Mama.
Afiyet olsun Çakıl.
Afiyet olsun bebek sana. Hı. Benim incire bu da sulanıyor biliyor musun?
Çakıl.
Bu da yiyor.
Öyle mi?
Aa, yarısından fazlasını yiyor incirin.
Ha.
İçi çıkır çıtır çıtır ya.
Hı hı.
Tam ona göre.
Versin Ayşe çocuğa.
Ne yaptın? Şey, acuru yıkayıp gelelim mi?
Ha?
Acurumuzu yıkayıp gelelim mi? Kararmadan yiyelim.
Dur, dur. Allah kahretmesin. Döktük.
Çakıl. Tut elinle ye lan.
Allah Allah, tutturuyor bana.
Aa.
Ne?
Hmm. Ha? Şeftali mi yemiş benim oğlum?
Nektarin.
Bak çatalla ver diyor, görüyor musun?
Şeftali mi? Tabii.
Alıştı mı?
Kibardır.
Hayır alıştı mı da alıştığı şey ister. Al tut. Tut.
İstanbul'dan yan köştekte gelmiş derler ya.
Tut salma hiç. Salma. Tut.
Tut elinle ye.
Senin babanın uşağın var lan burada.
Sünsük çakıl.
Türkiye'nin uşağı var.
Heh.
Değil mi? Devam mı?
Öyle.
Nuri amcagil gelmiş değil mi babacığım?
Evet. Ayşe yengesi gelmiş. Ya.
Evet.
Ta Salihli'den gelmiş. Değil mi oğlum? Hı.
Biz çocukları da gördük geldik.
Evet, iyiler değil mi?
Güzel maşallah.
Çok şükür.
Evet.
Seninle mi uğraşacağım Çakıl ya?
Bakın ne yaptın oğlum yerleri?
Her yer şey ettin ya.
Batırdın oğlum her yeri.
Neyse onu da karıncalar yesin.
Heh. Lan.
E yare.
Bak bekliyor, görüyor musun? Ha.
<laughs>
Meh.
Verme bakalım da konuşsun.
Tut. Elini öyle tutarsan salıveriyor.
E gene alacak. Belli ya.
Hı. Babanın uşağı mı vardı?
Allah Allah. Hani çocuklar şey mama yedirme arabalar oluyor da yanına koyuyorlar da yediriyorlar ya.
Şu anısıyama yakın.
Bizimki de böyle.
Afiyet olsun baba.
Değil mi oğlum?
Nektarini de yedin mi oğlum sen?
Çocuğum kız hayat mücadelesine bak gari.
Dün niye cevap vermemiş Hatice Hanım?
Hı? Telefonu bırakıp kıza gitmiş bizim gibi. Aşağıya işte gidiyor.
Tamam mı oğlum? Doydun mu? Hı, iyi.
Atacağım ki.
Bir makarna aldım bir tane.
Hmm.
Ha, buldunuz değil mi? İyi.
Domates de çiftlikte.
Hı.
Mümine kalmış şu süslerini de ıslattık. Şey
Ne o?
acı acı taze kararmadan.
Hmm. Hmm.
Oğlan süsle acıyı seviyor.
Hı.
Ver. Şuraya gelelim de. Yıkadık değil mi?
Hı?
Yıkadık mı?
Duyursandığı zaman
Yok, tutuveren madem bıçak alacağım nasıl olsa.
ye, yemişi de istersen bilmiyorum da.
Gelecek oğlum Ayşe, gelecek. Oğlum. Sen tohum yiyecek misin oğlum? Ne?
Hı, havasını da var.
Çok güzel okuyor şey ama Mümine bak şeyi.
Aa, o güzel okur.
Şey yani saatlerce dinlensen insanı yormuyor, sıkmıyor. Yani şeyi çok güzel.
Ne diyorlar ona?
Mesela şöyle
Yormuyor.
çok uzatma diyor. Hani okurken de.
Hı. Ha, güzel. İyi mi?
Hı. Yeter, yeter bana.
Hı.
Evet. Çakıl.
Oğlum.
Yiyin. Yiyin gari. Yiyin, yiyin. Heh.
Çakıl, acı yiyeceğim lan.
Acur yiyecek mi babacığım?
Ellenme mi?
Bu da bahçede.
Çakıl elime, çakıl elime gelme döverim bak. Ye meme, ye.
Her şeyden yiyecek. Afiyet olsun babam.
Konuşmuyor Çakıl.
Hı.
Kim gelmiş be?
Kim gelmiş babacığım bize?
Ah. Evi ne yaptınız? Kapattınız mı? Evi kapattınız mı?
Ha bak Gülşen'e söylerim de yukarının suyunu kesin aşağı.
Hmm. Ben abi dolanacak hafta sonu.
Şey de kesebilir, kadın keser. O kadıncık orada yalnız mı duruyor?
Hı.
Maşallah.
Kedisi var.
Maşallah.
Yüzden öyle bir şey arıyorum.
Ha, ne güzel.
Ya eve bekçi oluyor işte.
Çok iyi. Daha ne olacak? Öbür türlü giren çıkan takip edemezsin ki.
Yani.
Çok iyi bir şey.
Sadece kirası biraz güdük kaldı.
Olsun. Sahip çıkıyor, yalnız o kadın.
Masa dağındaki ne yaptın be?
Duruyor da.
Çıkmadılar.
Mehmet çıkardı. Çıktı Mehmet'in. Kendim oturacağım dedi.
Kentsel dönüşüme girecek bizim ev dedim.
Kendim çıkacağım dedi.
Benim kiramı karşılayacaksan dedim otur.
On iki buçuğa veriyorlarmış kiraya.
Buralarda dedim sordum ben dedim.
Ha.
on bin liradan aşağı kira yok dedim.
Siz diyorsunuz, ben diyorum bilmiyorum.
E canım boşuna burada hayır kurumu mu Nur abi canım, Allah Allah. O zaman çıksın.
Eşya, annenin eşyayı verir, görecekse.
Ne görecek be? Bir bizim iş edecekler. Bir şey olmaz.
Hı?
Güzelce söyle ben kendim geleceğim de.
Ne istiyorsun oğlum?
Ya da çocuk oturacak bir şey de ki çıksın.
Babacığım ne istiyorsun oğlum?
Niye? Nereye gidecek?
Ya onlar ne yaptı mı?
Cepheye gidecek.
Hı?
İtiraz etmedi.
Yok.
Oraya mı çıkacak oğlum?
Bin verdi güzel çıktı gitti.
Şunu koy oraya.
Niye kira versin ya?
E bizim diye yaptı ya. Kendin oturacaksın der. Vekaletname verdiler.
Ayşe Hanım şunu koy oraya. Telefonumu da ver.
Konuşmuyor.
Konuşmaz zaten yanımızdayken. Yerine yerine oraya çıkmaz şuraya koy.
Orada toz eder bize.
O zaten kendi çıkacak bak.
Hmm.
Bak az bacaksız değil o.
Direkt benim tarafıma gider.
Tamam başka çıkma, iyi orası. Daha yukarı çıkma.
Bye bye.